Patlat Gamze. Onlar da söylüyor oğlum, Allah Allah.
Gamze kaçırma, sen de gir Gamze.
At dışarı.
Gamze al topu. Gamze top iste. Gamze top iste.
Gamze sendeyiz. Bas Gamze.
Vur.
Bas. Vur. Vur Gamze vur. Hadi Emrah.
Haydi Bilge.
Hadi Hatice hadi. Git arkasından. Hadi Naz. Naz abla hadi. Hadi hocam. Bas Gamze. Yürü yürü. Bravo. Dön geri dön dön dön.
Naz gel. Şafak gir. Gamze çık.
Koç iki dakikası, iki dakikası bitmedi mi?
Derya sıranda olmadı.
Naz abla gel. Naz abla gel. Al al al. Aldın aldın aldın. Devam devam. Şafak abla hadi. Vur kızım vur. İçeri içeri.
Hatice vur.
Hadi.
Hadi Hatice bas.
Hadi kızım hadi. Dışarı. Haydi. Ya Bilge'ye verin. Haydi Bilge abla. Bravo.
Haydi haydi. Yapma be.
Haydi beş kişisiniz.
Hocam çok kişi. Ha. Oğlum altı kişiler sahada.
Aç abla aç geri. Ya Derya abla.
Abi sizden. Ne offside ya?
Yüksel yüksel. Bana.
Nakon nakon nakon.
Derya. Kızım hadi. Nereden geliyorsun?
Kendine gel hadi. Hatice hadi oynat kızım.
Haydi bas. Hatice hadi Hatice.
Bravo bravo.
Bravo be.
Devam devam. Haydi Tülay.
Uy!
Hadi Şafak abla hadi. Pas Hatice. Açmıyorlar.
Ayak taktı.
Serbest atıyor. Hocam serbest atıyor.
Sakin.
Ha top bitti.
Ya!
Ya Derya. Derya, Derya. Oyna bak.
Hocam eğiliyor.
Gir alttan alttan gir.
Nakon.
Nakon. Değiştireyim mi? Gir. Naz gel.
Haydi Ebrar. Bas Hatice. Bas Hatice. Bravo be!
Aferin Hatice hadi. Böyle.
Çok çabuk yoruluyorsun.
Koç Hatice sesleniyor.
Gel Kara gel. Tamam gel gir Kara. Gir çık.
Hadi Hatice.
Aferin Hatice. Aferin Hatice. Gel Atılgan gel. Gamze pozisyon al. Gamze hey!
Düşür.
Dışarıya at artık.
Ya atın şunu.
Ebrar niye izliyorsun?
At şunu at.
Ebrar at dışarıya ya.
Ya.
Niye ayaktasın kızım?
Alttan gir.
Bravo. Gel.
Nakon. Bravo be. Hocam top atıyor.
Hocam, hocam, hocam. Tekme atıyor adam.
Haydi dört kişiler. Dört.
Gamze, Gamze gir. Gamze Şafak yerine gir.
Yemedi mi koç?
Evet hadi Ebrar. Hadi.
Arkadaşlar alan alabilir misiniz? Abla.
Bekle dur Gamze.
İçeride dursun. Vur! Vur Gamze! Vur! Bravo be!
Haydi.
Kara! Aferin Kara! Vur! Düş, düş, düş! <laughs> Düşecek.
Haydi Ebrar abla bravo.
Helal!
Evet Gamze gel çık. Gamze çık. Gir Rabia Atılgan gir.
Top elindeydi. Haydi abla alttan gir alttan. Alttan gir. Dışarıya it. Abi haydi Rabia.
Al topu çal topu çal. Çal topu çal.
Kadir koç.
Alttan aynen.
Bravo be.
Aynen. At dışarıya at. Dışarıya at.
Bench'teyiz.
Bencin içine doğru.
Bench'teyiz biraz bizim bench. Bak çizgi burada.
High tackle hocam ya.
High tackle.
Direkt high tackle. Sarı açık sarı.
Tamam haydi.
Offside Eskişehir.
Üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler. Üç kişiler.
Hocam offside. Offside'dalardı.
Sağlık. Haydi üç kişiler. Üç kişiler.
Hocam top.
Hakeme bak, hakeme bak Yüksel.
Abi ya.
Üç kişiler.
Gamze hemen yüksel. Gamze hemen yüksel.
Üç kişiler. Üç kişiler.
Üç kişiler indirin şunları.
Haydi. Topu bize geçirin yeter. Tamam tackle.
Naz kaçırma.
Haydi.
Kaçırmayın onu.
At dışarı at, dışarı at. Dışarı at, dışarı.
Hava gel, hava gel, hava gel. Ama patlat şu kızı ya. Kahveye bak bak saçını çekiyor.
Yüksel, yüksel, bas.
Gir. Gir yık onu. Devam et. Alttan gir. Haydi.
Oo!
Helal.
Kitle.
Rabia. Bas Gamze. Ya saçını çekiyor ya. Aferin. Hey! Hey hocam direkt high tackle. Hocam high tackle yok mu?
Gireyim mi?
Hocam sen görmedin mi high tackle'ı?
Gireyim mi hocam?
Sen gördün mü high tackle'ı hocam?
Hocam yoruldu. Gireyim mi? Yoruldu, gireyim mi? Yoruldu, yoruldu.
Gelin biraz bu tarafa gelin.
Bu tarafa dikkat edin.
Haydi dört kişiler haydi. Patlat.
Hocam dirsek açıyor.
Ya dirsek atıyor ya.
Bravo.
Aferin gir alttan. At dışarıya at.
Dışarı.
Gir. Aferin sana.
Oo!
Sen de abla. Helal.
Bravo. Bir daha. Evet. Nakon.
Hatice sen de.
Offload var, nakon var. Her şey var.
Ya.
Tamam verdi. Verdi verdi bize verdi. Tamam bize verdi.
Offload var, nakon var.
Hocam şey var ya. Sen çek. Çek sadece. İyiyim ben, çok iyiyim.
Şafak hava. Ne yapacak? Ne yapacak Gamze çık. Ne yapacak?
Hadi Hatice.
Ver Şafak'a.
Hadi Rabia.
Bravo be!
Tamam olsun hadi. Geri git, geri git.
Ya pasları güzel ver Rabia. Düzgün pas ver.
Şafak değişin. Şafak abla.
Bravo dışarıya. Çıktı çıktı.
Tamam olsun.
Tamam bizde yine. Top bizde, sıkıntı yok.
Kaç kaç ya?
Haydi Ebrar. Ver Şafak'a.
Hay hay hay.
Dışarı gitti. Düş düş. Şafak top bizde.
İçeri içeri. Vur artık.
Ebrar vur.
Vur gel.
Hocam.
Kafasına vuruyor.
Hey Ebrar.
Koç.
Hadi Ebrar abla. Bizde. Bravo kızlar.
Aç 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 aç. Bravo be. Try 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 try.